Leyla, Leyla.
Check. Üstüm başım hala leş. Harbi Anadolu flex. Takside çalan eşek.
Marmara'nın yeni bölümünden herkese selam dostlar. En son bildiğiniz üzere bu ban dalgasından dolayı ara vermiştik. Çarlar zaten ban yemişti. Ee, açıldı. <clears throat> Haklı bir zaferimizi kazandık zaten. Bildiğiniz gibi ufak bir özet geçeyim bilmeyenler için. Banlar kaldırılıyor arkadaşlar. Sistem banları, onları söyleyeyim. Ee, sistem banları harici yazılımdan yenilen banlar iki bin on dokuz tarihinden itibaren hepsi kaldırılacak. Yavaş yavaş bir süre alacak, bir zaman alacak. Onu söyleyeyim öncelikle. Daha sonrasında bizim de ceza puanlarımız düşülecek arkadaşlar. Chat Broker'da durduruldu. Herkese teşekkür ediyorum. Bu konuda bize destek veren, işte, e, Twitter'dan bizimle birlikte, e, hashtag yapanlar, ondan sonra, e, canlı yayınlarımıza katılanlar ve vesaire vesaire. Ufaktan artık Marmara'ya geçiş yapıyoruz. Bu arada Dolunay'a devam etmeyeceğim. Dolunay'a başlamıştık biliyorsunuz. Ban yediği için onun bana hala açılmadı zaten. Herkes millet doksan level oldu. Biz daha orada yirmi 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 beş level falan anca yapabilmiştik. Ban yedik. O yüzden çok geri kaldık. Hiç de uğraşmayacağız. Marmara'dan devam ediyoruz. Öncelikle şöyle, e, bugün bakım vardı. Bakım bittikten sonra büyülü yumurta kasayım dedim ve gerçekten çok güzel. E, çok fazla insan olmadığı için hızlı hızlı kastım. on bir tane büyülü yumurtamız var. Haydi başlayalım bunları açmaya. Güzel bir başlangıç olsun inşallah diyelim. Bol bol kostüm bonus haklarımı bekliyorum. Bir tane bile çıksa kafidir şunların içinden. Haydi bakalım. Birinciden kutsama küresi fena değil. İkinciden büyülü bakır. Efsun nesnesi. Yank. İşte yank olayına girdiğimiz sıkıntı. Beyaz inci. Güzel. Münzevi şahane. Ee, bundan da yank çıktı. Arttırma kağıdı. Çok güzel gidiyorsun. Kostüm bonus haklarımı gerçekten mükemmel. Bir arttırma kağıdı daha. Bir tane de zen fasulyesi. Bence çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Az önce de ortalıkta duran böyle, e, karanlık metinlerden, hatta şuradaydı. Kestim. Ondan da hava B K attı. Çok şanslı başladık. Hemen tombalamızın şöyle, e, dün akşam bunları aldım. Kaç satır aldım bilmiyorum. Haydi gelin sizlerle birlikte bunları da bir bozdur yapalım. Yeşil iksir. Güzel yeşil iksir gerçekten işimize yarıyor. Genç pet kitabı. Bu olmadı. Gel bakayım başa. Bundan ne var? Amatist cevheri. Bu da olmadı. Şans simgesi çıkarsa güzel olacak. İstiridye. Bu da olmadı aga. Değiştir. Kırmızı iksir. Bu da olmadı. Gerçekten kötüsün. Şans simgesi güzel. İki tane şans simgemiz olmuş. elli dokuza bunu da bir satın alalım. altmış sekize bunu da satalım. Diğerlerini almayacağım. seksenlere çıkıyor artık. Değerli taş parçası maalesef para etmiyor. Bundan da Kor Saptirium mudur nedir ondan çıktı. İsmini boş ver şimdi, okumaya zorlamayalım. Güzel, yarım saat sonra e, girelim. Bunları da açalım. Bakalım neler çıkacak. Dediğim gibi bir kostüm bonus haklarımı istiyordum ve gerçekten çıktı. İki tane arttırma kağıdı, bir tane Efsun nesnesi, bir tane münzevi, bir tane de beyaz inci. Gerçekten şahane. Ana çarımıza geçtik dostlar. Bu arada ocak loncasını açtım. Ocak loncası benimdir. Ee, yakında bir canlı yayın yapacağım. Yani canlı yayınlar yapacağım. Canlı yayınlarda da isteyenleri loncaya alacağım. D C şart koşacağım arkadaşlar.
Her neyse onu canlı yayında görürüz zaten. E, oyunumuzun açılması şerefine dört tanecik yakutumuz var. İşlenmemiş. Bunları bir deneyelim. Bakalım ne oluyor. Birincisi geçti. E, ikincisi de geçti. Buradan bir ender alsak. Aga bir tane daha enderimiz yokmuş. Çok da güzel gidiyordu be. Şuradan bir tane daha çıkarabilsek bir antika denerdik. Neyse. Yapacak bir şey yok. Başka bir şeyimiz var mı denemedik? Bunları süre uzatmada kullanıyorum. Bunları harcamayayım ya. Ama aslında bu da harcanabilir. Bayağı da altyapısı da var gibi gözüküyor. Bunu deneyeceğim arkadaşlar. Grena Grena. Tamam. Bir Grena'dan bir denememizi yapalım. Bir yandı. iki de yandı. Üç yanmazsın. Aynen. Dört yanmaz. Yandı. Beş e, bayağı da yaktık ya. Aslında bunları süre uzatmada boşuna kullanmıyormuşum demek ki. Yine de bir deneyeceğiz. Yine de bir deneyeceğiz. Hop geçti. Bir tane antika veriyor musun? Verdi. Bir tane antika. Güzel. Büyülü yumurtaların ikinci turunu açmaya geldi dostlar. Başlayalım bakalım. Birinciden liderin kitabı. Bu pek iyi olmadı. Büyülü bakır. Yank. Bundan da yank çıktı maalesef. Bundan da yank çıktı. Efsun nesnesi güzel. Kurtardı diyebiliriz. Yabani pet kitabı. Beyaz inci. Bu da iyi. Bir beyaz inci daha güzel. Bundan da yank çıktı. Ama bir Efsun nesnesi ve iki beyaz inci kurtardı diyebiliriz turu. Ben ufaktan bakayım, belki Paskalya bulurum ya. Çünkü şu an vakti geldi. Bir e, saat aralığı var server zaten. Server büyük ihtimalle değişiyor. Ya da benim e, kendime göre tuttuğum saat olayı budur. Haydi bakalım arayalım. Bir adet de Paskalya buldum arkadaşlar. Paskalya metni. Bakalım bundan yumurta atacak mı? Yumurta atarsa direkt olarak açacağım. Zaten çok hızlı kesiyoruz yirmilikleri ve bunların çoğunu yirmiliklerden düşürdüm. Nedendir bilmiyorum, otuzluklardan daha az atıyor şansımızı. Bakalım bundan atacak mı? Haydi bakalım. Yani iki kere üst üste sersemledik ya. Hop. Atmadı ya. Gerçekten atmadı. Bu arada at madalyonu falan atıyor. Bol bol topluyorum. Belki lazım olur. Neyse atmadı herhalde. Dostlar tekrardan açmaya geldik. Ayrıyetten ben iki tane daha düşürdüm. Bir tane de kötü ruh kovma kağıdı düşürdüm. Bu da şu an etkinliği olduğu için onu da söyleyeyim. Ee, başlayalım o zaman. İlk önce şu yeni ikiliden ya da onlar dursun. Sıradan bir yapmaya, açmaya devam edelim. Bakalım neler atacak. İlk turumuz çok iyiydi. Yani ilk turda gerçekten çok güzel. Şu kötü kostüm bonus haklarım çok güzel zaten. Hadi Paskalya zamanı yetmiş emlere düşüyor ama normalde bir won fiyat, bir won kadar bir fiyatı var. Neyse. Haydi bakalım. Bismillah diyelim. Birinciden yan çıktı. İkinci bundan da yan çıktı. Üçüncüden büyülü demir madeni çıktı. Bundan ne yapılıyordu? Galiba e, ejderha parşömeni yazıyormuş zaten. Heh, tamamdır. Liderin kitabı. Bu kötü bak. Liderin kitabı çıkmasın. Beyaz inci fena değil. Cesur Pet kitabı. Bu gerçekten kötü. Büyülü bakır. Lazım oluyor diyelim. Münzevi gerçekten güzel. Yan çıktı. Devam ediyoruz. Bir münzevi daha. Mükemmelsin. Harikasın. Neyse bundan yan çıktı. Şu iki taneden birinde de inşallah kostüm bonus haklarım vardır.
Ne diyor? Üyesinden münzevi mi çıktı? Aynen münzevi çıkmış. Bir daha bir daha münzevi çıkınca inanamadım ya. Bir tane de bundan yabani pet kitabı. Bu kötü oldu. Neyse şunları iki kere daha açacağız. Güzel güzel. Paskalya aramaya devam ederken arkadaşlar bir yandan da kötü ruh kovma etkinliği olduğu için önüme gelen karanlık metin, siyah metin veya kıskançlık metinlerini de kesiyorum. Orada bir tane abonoz küpe düştü. Bakalım efsunu var mı? Maalesef yokmuş. Atalım onu yere. Haydi bundan bize bir kötü ruh kovma ver. Galiba yok. Bakalım şöyle. Ee, yok. Beceri kitabına bakalım o zaman birlikte. Yırtma B K. O da işimize yaramaz. Kötü ruh kovma da yok. Devam edelim o zaman, inşallah hemen bir Paskalya buluruz. Dostlar bir tane de Paskalya buldum. otuzluk Paskalya. Bakalım bundan bize büyülü yumurta atacak mı? Evet. Büyülü yumurtamızı alıyoruz. Çok güzel. Mükemmel ya. Onu da arkaya atalım. Bunların süresi üç dakikası var. Neyse üçünü birlikte açarım o zaman. Bir Paskalya metni daha keserken arkadaşlar videoya girmek istedim ve bundan da büyülü yumurtamızı aldık. dört tane oldu elimizde. Haydi açalım o zaman. Ee, ne çıktı? Yang çıktı birinciden. İkinciden ne çıktı? Zen fasulyesi. Üçüncüden mavi inci. Dördüncüden yang çıktı. Maalesef bu sefer bizi üzdü. Bir tane daha otuzluk Paskalya'yı kestim. Oo, bundan da büyülü yumurta gerçekten güzel gidiyor. Hemen bunu da açalım. Fazla ara vermeden bundan da yang çıktı. Demek ki öyle şey yapmayacağız. Neyse bir sonraki seride beş taneyi birlikte açacağız. Bir tane de okey düşmüş. Onu da alalım. Koşturmaya devam. Bir tane kıskançlık metni buldum. Belki içinden bir hava kılıcı, bir artı dört korunma taşı, bir tane de yanına kötülük kovma kağıdı düşer. Dileğim biraz fazla oldu farkındayım ama bakalım hangisi var. Tamam, artı dört korunma taşı olmadığı garanti. Beceri kitabına birlikte bakacağız. Beceri kitabını aldık mı? Alamadık değil mi? Onu bile alamıyor muyuz ya? Şurada alsana onu kardeşim. Ee, kötülük kovma kağıdı da yok. O da olabilir. Tamam, eyvallah. B K o da olmadı. Biraz fazla bir hayal kurduk galiba ya. Şu manzaraya bayılıyorum arkadaşlar. Bir tane Paskalya'yı burada keserken ardı sırada karanlık metnini de görmek gerçekten mükemmel. E, mutlu eden bir şey hemen de bir e, büyülü yumurta daha düşmesi. Değerli taş parçası. At madalyonu var mı? Şöyle bir bakayım. Yok galiba. Varsa da yapacak bir şey yok. Hemen ardı sıra karanlık metni de keselim. Şöyle bir çevreme bir daha bakınayım. Belki bir tane daha Paskalya olma ihtimali olabilir. Çünkü C H attım. E, fakat göremiyorum. Neyse bu metni keseyim. Bu metni kestikten sonra e, eğer kötü koma düşerse videoya gireceğim. Düşmezse devam. Bunu açıyoruz. Bundan da yak. Bundan sonra biriktirip açacağım. Tek tek açınca nedense hep yan çıkıyormuş gibi geliyor bana. Dostlar bir tane kötü koma daha düşürdüm. Kıskançlık metninden attı. Beceri kitabına bakalım. Kılıç çemberi işimize yaramaz. Onun dışında da farklı bir şey yok. Güzel. Hemen şurada bir tane daha karanlık metin var. Bundan da kötü koma alırsak şahane olur. Gerçekten bugün Bu videoda çok güzel farmlar yapıyoruz. Büyülü yumurta çok çok güzel. İçerikleri gerçekten şahane şeyler çıktı. Kötülük kovma iki tane düşürmek benim için gerçekten başarı. Çünkü sadece e, saat başı giriyorum ve e, büyülü yumurtalarımı düşürüyorum. Ondan sonra hani metin kesmeye devam etmiyorum. Zaten gelen X P'den anlarsınız, loncada değilim. Acilen de çarımı bir loncaya almam lazım ki X bağışı yapabilmeliyim derken bir tane daha metin gördüm hemen ileride. Çok güzel, peş peşe peş peşe metin kesiyorum. Evet, bundan bakalım e, atıyor mu bize? Bir değerli taş parçası var. Okey kart koleksiyonunu alalım. E, beceri kitabını alalım. Ama maalesef kötülük kovma kağıdı yok. Beceri kitabına bakalım hemen dostlar. Yırtma. Bugün ne kadar çok yırtma B K düştü ya. Hemen şu metne de bir tıklayalım. Şöyle çevreye bir bakabilsem aslında güzel olacak. Neyse bunu keselim. Hemen çevreye de bakarız. Arkadaşlar birkaç tane metin kestim ama e, hiç videoya girmedim. Nedense içime doğmadı kötülük kovma ve değerli B K atacağı. Bu sefer içime doğdu. Kötülük kovma atacakmış gibi geliyor. O yüzden videoya girmek istedim. Ve atmadı. Demek ki beceri kitabı değerli bir beceri kitabı. O da değilmiş. Allah Allah. Neyse. Büyülü yumurtaların son kalanlarını açmaya geldim. Bir yandan da kıskançlık metni kesiyorum. Haydi bakalım, bundan yang çıktı. Geri kalanından güzel şeyler çıkar inşallah. Ayüzütü çıktı. Bundan da yang çıktı dostlar. Kutsama küresi güzel. Efsun nesnesi şahane. Bundan da Efsun nesnesi mükemmel. Geri kalanı otuz dakika sonra açılacak. Şu metnin de canım çok az kalmışken sizlerle birlikte bakalım bundan bize kötülük kovma kağıdı atacak mı? Event hala devam ediyor. Aynı süresi dolmadı. Ee, okey kartları bayağı atmış. Ee, kötülük kovma göremiyorum. Beceri kitabına bakalım sizlerle birlikte dostlar. Ne atmış bakalım. üç yönlü kesme. İyi, para etmez. Bir tane büyülü yumurtamız burada var. Onu da doğru otuz dakika sonra açıyoruz. Onu da ikinci envantere aldım. Ee, bakıyorum kötülük kovma yok. Geri kalan okeyleri ben toplayayım. Bir paskalya kestim arkadaşlar. Ondan da büyülü yumurtamızı attı. Alalım. İkinci envantere atalım. Haydi bunu da açalım. Yang çıktı. Arkadaş, arkadaşlar sizde de böyle oluyor mu acaba ya? Tek açınca hep yang çıkıyor. Toplu açınca yang sanki daha az çıkıyor. Bak demiştim e, tek açmayacağım diye. Açtım ama bir dahakine tek açmayayım ya. Olmuyor. Belli ki hep yang çıkacak. Ve bir metin daha kestim. Bundan da büyülü yumurtamızı aldık. Bunu açmayacağım bu sefer. Yok, açmayacağım. Aramaya devam edelim. Ve bir paskalya, bir büyülü yumurta daha dostlar. Ve bir tane daha kötülük kovma kağıdını görüyorum arkadaşlar. Evet, hayırlı olsun. Beceri kitabımızda büyülü keskinlik. Vay, bayağı iyi. Taş neymiş? Taş artı iki like'an, o bir işimize yaramaz. Kaç tane oldu kötülük kovmamız? üç tane kötülük kovma. Şahane. Şu iki tane olmuşken arkadaşlar ben açmak istiyorum artık. Daha fazla dayanamayacağım. Birinciden yang, ikinciden kan kırmızı ince. Bu hiç olmadı. Arkadakilerin süresi on dakikası kalmış. Hepsinin öyle mi? Evet. Bir iki tanesinin on altı hatta.
Neyse devam edelim ama ufaktan da videomuzu noktalamak istiyorum. Son olarak bunları açayım. Ben daha fazla aramayayım çünkü aradıkça buluyorum, buldukça kesiyorum, buldukça yenisi düşüyor. Aç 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 video artık e, kaç dakika oldu bilmiyorum. Bayağı uzayacak bu gidişle. O yüzden ben bir süre aramayayım. Bunları açayım arkadaşlar. Elimizdekiler bitene kadar açayım ve videoyu o şekilde noktalayalım. Fazla da vakit kaybetmeden elimizdekileri açalım dostlar. Haydi bakalım. Şöyle girdiğim gibi çevreme bakayım. Belki şansa bir tane Paskalya vardır. Neyse. Yokmuş. Haydi bakalım, bunun süresi on dört dakikası, bunun on üç dakikası var. Bunları daha sonra açacağız. Gelecek videoya koyarım ya da belki de koymam. Haydi bunlardan devam edelim. Birinciden yang çıktı, ikinciden yang çıktı, üçüncüden yang çıktı, dördüncüden yang çıktı, beşinciden mavi inci çıktı. Allah'ım ya. Bundan da yang çıksa iyi olacaktı be. Böyle yang yang giderdik. Neyse bunun bir tek açımı kalmış. Şunların da ikişer açımı olması lazım. Aynen öyle. Videomuzu burada noktalayalım arkadaşlar. Bence güzel bir e, hasılat diyebiliriz. dört Efsun nesnesi, iki tane artırma, bir kostüm bonus aktarımı. Bunların çoğu ilk açımda çıktı aslında. üç tane de kötülük konma var. dört tane münzevi. Münzevileri kullanabileceğim. Bu benim ana çarımın yan karakteri olduğu için. dört beyaz inci. Onun dışında mavi incimiz var. E, kutsama küremiz var. Bence güzel bir e, video oldu. Güzel bir etkinlik oldu. Bu arada banlar açılan herkese hayırlı olsun. Banlar teker teker açılmaya başlandı. Bizim de e, süresi devam eden bazı banlarımız vardı. Onlar da açıldı. Tekrardan herkese hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.